Herkese merhaba arkadaşlar. Size demiştim hatırladığınız üzere. E, yirmi abone olunca Facecam'le e, video daha çok gelecek demiştim. Ve Facecam'le video geliyor şu an. Adopt Me oynayacağım demiştim dün. Ben geçen ev aldım. Bedavaya para alma şeyi geldi. Bir de burada pizza yeri var. Bir çıkalım evden. Bu arada size hayvanlarımdan birkaçını göstereceğim. <laughs> Ay, şimdi bu arada böyle oldu oyun. Şimdi pet'e gidiyoruz. En üste çıkıyor. Fly Ride B B. Şimdi bugünümüzün konusu ne olsun? Şey yapalım. Bir saniye. Ee, bugünün konusu bakalım Fly Ride Bee'ye neler verecekler. Ona bakalım. Ortaya doğru bir gidelim. Fly Ride Bee'ye ne verecekler? Ee, yirmi abone ulaştık diye gördüm. Gidelim ortaya doğru. Bakalım zengin bir haritaya mı girmişiz? Ama bugün yerim farklı yer. Ev. Evet arkadaşlar, bir şey yapmıştım. Saniye kaç, bir dakika olmuş daha. Ortaya doğru gidelim. Bee'imizi de çıkaralım. Hemen buradan. Bu arada bunları ım, birkaç şey vererek aldım. Hani Robux'lu şeyleri Robux şeylere trade ederek aldım. Ama unicorn falan verdim yani. Ama bir de şey verdi böyle, koala verdi. <laughs> Şimdi e, aramızın adını büyük ihtimal bir trade yapalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane trade geldi. Bakalım ne verecekler. Biz bunu bir koyalım. Bu mu? Penguen koydular. Wow. Teklifi artıralım mı? Bir de bundan koyalım. Ha, orada kimler var? Bakalım verecekler mi arkadaşlar? Ben vermeyeceğim ama. Direkt verdiler zaten. Rafif yüz doksan dokuz. Biz hemen buradan bunu koyalım. Bu neymiş? Oo, ultra iyi.
Evet dediler. Tabii ki biz hayır diyoruz. Ve trade bekliyoruz. Bir tane daha trade. Reddetti. Bakalım bu bize ne verecek. E, bu da reddetti trade'i. Kendileri adı, kendileri reddediyorlar. Bundan koyduk. Onu iste A S kötü. <laughs> Bakın burada Legendary gösteriyor. Ama Legendary bir şey vermiyor genellikle. Gidin şu beyaz petten alın. Beyaz egg'den alın. Ondan bile bana unicorn çıktı. Ama ben bununla trade ettim. Bakalım başka bir şey verecekler mi? Belki bu map'ten çıkarım, başka bir map'e girerim. Map değiştirelim. Bekleyelim biraz daha. Bu arada dünkü videoma gitmediyseniz gidin derim. Ben bir videoyu durdurayım. Merhaba, tekrar geldim. Map değiştirdim. Şimdi arkadaşlar size bir kanalımı buradan göstereyim tekrar. Yansımazsa. Mesela dünkü videom şuydu. Kanalıma, kanalıma gidip abone olursanız mutlu olurum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum. Hmm.
Dıdıf dıf dıdıf dıf.
Şimdi video atayım dedim.
Dıf dıf dıf.
Aslında uzun süre olmadı. Birkaç gün önce attım.
Bu da bir duyuruydu.
Aynen.
Abone olursanız mutlu olurum.
Bugün üç boyutlu Brawl Stars oynayacağım.
Evet. Bir, bir şey gösterdim. Şimdi oyuna tekrar geçelim. Map'imizi değiştirdik. Ben bir ortaya gideyim video. Arkadaşlar geldim ortaya. Ee, bakalım video diyeceğim, ne diyecekler. Dur. Diyelim. Video çünkü. İnanmayabilirler. Oo. Oo. Buna bunu verebilirim var ya.
Var.
Ben buna bunu veririm. Yapmaz mısın? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya tekrar başladım. Şimdi ne trade alabiliriz? Bu da B'mizi çıkaralım. Veya trade diyelim.
Dedik şu an bakalım trade gelecek mi? Bekliyoruz. Biz biraz trade atalım. Mesela buna trade atalım. Bu arada birazdan videoyu bitirebilirim belki. Hatta şimdi bitireyim mi? Ee, bundan sonra şey yaparız. Yani büyük ihtimal bir bundan koyalım biz. Vay.
Brawl Stars'taki hileleri gösterebilirsin.
Hmm. Among Us o. Ben buna buna verelim. Aa bak teklifi artırıyor. Böyle olunca da vermeyecek. Böyle yapanlara gıcık oluyor. Aa çekmiş şeyi. Vermeyecek bakalım ama evet mi diyecek. Ama o balon çok güzel. Evet diyor. Ama biz ne diyoruz? Deadline diyoruz. Bu arada ben onları nasıl aldım? Onları da ben bir diyeyim. O fly ride falan. Ben de B vardı. Ay B diyorum. Unicorn vardı. Ondan sonra şey vardı. Neydi onun adı? Maymun vardı. Başka birkaç tane M F, bir tane M F vardı. Diğer ne vardı onu hatırlamıyorum. Onlar karşılığında bu Fly Ride Bee ile e, Neon Koala aldım. Siz de böyle iyi şey trade deyip böyle daha iyi şey alabilirsiniz. Artık bundan sonra videoyu kapatalım.
Tamam.
Arkadaşlar kanalıma abone olup
Bir sonraki videoda ne gelecek?
düşünürüz.
Among Us.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Among Us.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Yine kapatabilirim umarım.